Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba canım, sağ ol. Sen nasılsın?
Çok şükür hocam. Telefonunuz elimize ulaştı hocam.
Sağ olun ama aradığınız için çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Bir gün geleceğim, mekana geleceğim bir gün.
Hocam bekleriz, bizi çok memnun edersiniz.
Emir'le beraber geleceğim. Sağ ol anam. Son işte çalışmalar var. Hep anlatıyoruz televizyonlarda. Bir dağ var ve o dağa çıkınca yeri belli. Orada bir göl ve dere akıyor. Dereden zıpkınla balık vuracağız. Sonra yağmur yağan o yüksek tepede bir ev yapacağım. Ağaçlardan keserek dalları falan. Çocukken yapardım. Ağacın üstüne ev yaptım kendime.
Çok harika olur hocam.
Ondan sonra orada kalacağız birkaç gün Emir'le. Hayatı idame ediyoruz yani satta.
Evet hocam.
Ormanda göreve giderken veya düşmana baskından sonra kaçarken böyle mağaralarda, işte ağaç kovuklarında, dallardan yaptığımız evlerde saklanırdık. Bizi alacak helikopter veya denizaltı gelene kadar. O tip bir eğitim yapacağız şeyde. E, YouTube işte filan programlarımızda. Herhalde milyonlarca kişi izleyecek onu.
Evet hocam. Çok hocam sabırsızlıkla bekliyoruz.
Ben de bu arada yardımlarınıza, yardımlarınız için çok teşekkür ediyorum ayrıca.
Biz teşekkür ederiz hocam. Sizin gibi bir, bu vatana hizmet etmiş bir insanın yani telefonunu yapmak bizim için büyük memnuniyet olacak.
Seviyoruz ülkemizi, ülkemizi, insanlarını hepsini seviyoruz.
Bizim için büyük bir şeref olacak.
Allah ne kadar ömür verirse buna devam edeceğiz inşallah.
Çok teşekkür ederiz hocam. En kısa zamanda size ulaştıracağız telefonu.
Sağ olun.
Var mı bir isteğiniz hocam?
Çok teşekkür. Allah razı olsun.
Görüşmek üzere hocam. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. Sağ ol. Sağ ol kardeşim.